Bir tane genç arkadaş intihar etmiş. Ederken de mektup bırakmış. Mektupta şöyle yazmış. otuz yıl boyunca bir ev bir araba için çalışmak ağrıma gidiyor demiş. Ben bu oyunda yokum demiş kısacası. Meselenin aslında bir kısmını doğru anlamış. Gerçekten bu dünya otuz yıl boyunca çalışıp sana meyve olarak bir ev bir araba veriyorsa bu mantıksız bir oyun. Buraya kadar problem yok ama kopuk olan ipi doğru yere bağlayamamış. Ölümün gizli oluşu, rızkın gizli oluşu yorucu bir şey. Ama bunun hikmeti nedir? Belki bir de burayı bağlayabilse başka bir yol seçebilirdi. Dayanıp sonsuz hayatın imarını seçebilirdi. Yani yarıya kadar matematiği anlamış. Bu dünya, dünya için çalışmak için çok ahmakça ama devamı olması gerekiyordu diğer yarısı. Ya bu rızık neden bu kadar insanı telaşa düşüren bir şey? Yani sürekli rivayetlerde benim rızkımın belli olduğu söylenirken ben neden rızık için bunca endişe duyuyorum? Yani bir de bu sualin peşine düşseydi, neden, neden, neden sorularının cevabını bulmaya çalışsaydı, meseleyi Allah'a dayandırsaydı belki de bu kapıyı değil başka bir yolu tercih edecekti. Zira biz biliyoruz değil mi? Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yok. Yani bir meseleyi Allah'a dayandırmadığın müddetçe o mesele sürekli seni ezip canını acıtmaya devam edecektir. Ben yıllar önce Risale-i Nur'da birazdan okuyacağımız meseleyi okumuştum. Rızkımız belli olduğu söyleniyor ama çok tesadüfe bağlı gözüküyor. Ecelimizin belli olduğu söyleniyor ama nereden ne zaman çıkıp Azrail aleyhisselam kolumuza girip haydi bakalım bitti bu dünyanın seyahati diyecek. Bu çok belirsiz duruyor. Bunlar günü gününe, pirinci pirincine, nohudu nohuduna, nefesi nefesine belliyse neden benim günlük yaşantımda tesadüfe bağlı gibi gözüküyor ve beni böyle telaşa sürüklüyor? Benim buna bir mana bulmam lazım diyelim ve okumaya başlayalım. Buyurun.
on beşinci şua yedinci sekizinci delil. Bismillahirrahmanirrahim. Vel acelul muayyenetu vel erzakul mukanneneh. Muayyen eceller ve mukannen erzaklardır.
Evet.
Yani ehemmiyetli bir hikmet için zahir nazarda müphem ve gayri muayyen tevehhüm edilen eceller ve rızıklar ibham perdesi altında kaza ve kaderi ezeliğinin defterinde mukadderat-ı hayatiye sayfasında her zihayatın eceli mukadder ve muayyendir. Takaddüm teahhür etmez.
Bir insanın kaç pirinç tanesi yiyeceği yazılı mı? Yazılı. Son nefesine kadar kaç nefes tüketeceği yazılı mı? Yazılı. Hatta bazen birisi vefat ederken son anlarında böyle nefes nefese kalır. Ne oluyor orada? Yazılı olan nefeslerini tamamlamaya çalışıyor. Peki buna rağmen bir insan her şey belliyse eğer, ahiretini mahvedecek kadar hırs ile dünyaya neden koşturup çalışıyor? Öyle bir hırsla dünyaya çalışılıyor ki bir de Allah bunun karşılığını vermediğinde isyan başlıyor.
Bu kadar koşturdum, bu kadar mücadele ettim. Bu muydu benim alacağım karşılık diyor. Bir de Allah'ı itham altında bırakıyor. Sanki Allah sana ezelden borçluydu. Bir insan neden şekva eder? Anca borç olacak ki borcunu alamayacak, öyle şekva eder. Gözüm olmasa neden şekva ederim? Sanki o benimmiş, Allah da vermek zorundaymış, anca o zaman şekva edilir. Peki benim miydi? Hayır. Bu göz ben doğmadan önce bende olsaydı ben hak talep edebilirdim. Bu mide ben doğmadan önce benim olsaydı hak talep edebilirdim. İşte dedemin bahçesindeki muzlar, portakalları ben kendim yaratıyor olsaydım, Allah'ım bunlar benimdi sen niye vermiyorsun diye haşa hak talep edebilirdim. Bunların hiçbiri evvelden senin olmadığından dolayı sen hak talep edemezsin, şekva ve şikayette de bulunamazsın. Bizim pirinç tanesine kadar belli olan rızkımız, nefes sayısına kadar belli olan ecelimiz, kader perdesi altında tesadüfe bağlı gözüküyor. Dersin ilerleyen dakikalarında çok şaşıracağınız, hayretler içerisinde kalacağınız meselelere gireceğiz. Ben soruyu söyleyeyim, okuyarak devam edelim, cevabını birlikte bulalım. Buyurun.
Ve her ziruhun rızkı tayin ve tahsis edilip kaza ve kader levhasında yazıldığına hadsiz deliller var.
Şimdi bizim ecelimizin ve rızkımızın nohut tanesi kadar, nefes sayımız kadar belli olduğunu her iman eden Müslüman biliyor mu? Ya hocam alacağımız nefes belli ya. Ya hocam yiyeceğimiz aa şudur ya şundan öte, öyle değil mi? Niye öyle davranmıyorlar? Neden hırsla devam ediyoruz dünyaya saldırmaya? Çünkü biz bunun delillerini kainat kitabından okumuyoruz ve görmüyoruz. Risale-i Nur'da bir cümle geçiyor. Diyor ki, tevekkülsüzlük içerisinde derdi maişet ruha sersemlik verir diyor. Biz bu delilleri görmeyince Allah'ı vekil kılma, Allah'a güvenme, Allah'a dayanma, tevekkül etme özelliğimiz gidiyor. Bu sefer neye koşturuyoruz, neye hırs ediyoruz? Derdi maişete, geçim derdim lazım. Benim çok çalışmam lazım. Buraya gelen birçok insanlar bir kez geliyor, beş kez niye gelmiyor? Abi bak bildiğin gibi değil. Tonlarca işim var. Neden bu hırs Allah'ın meselesinin önünde kalıyor? Çünkü bir tevekkülsüzlük var. Tevekkülsüzlük içerisinde o çarkın içine girmiş mi? Girmiş. Derdi maişet, geçim zorunluluğum var. Bir de insan zarurat olmayan şeyleri kendinde zarurat gibi hissediyor. Eve Nutella koymam lazım. İşte şu kadar fazla gömleğim olması lazım. Şu arabaya binmezsem ben yapamam, çalışamam yani. Allah beni gördüğümden geri koyarsa eğer ben yaşayamam diye insanlar kendilerini gayri zaruri işleri zaruri gibi zannediyorlar. Bunun neticesinde ne oluyor? İnsanlar hırs ile koştura koştura iş yaptığı, ticaret yaptığı veyahut maaşını aldıkları kişileri asıl merci zannediyor. Şimdi bir insan tevekkülsüzlük içerisinde derdi maişetin sersemliğine girse. Sersemlik ne demek oluyor? Kafanı nasıl kullanacağını bilmiyorsun. Ben insanla sürekli ticaret yapıyorum. İşte halde komisyoncuyum. Tonlarca benden sarımsak alıyor, patates alıyor, soğan alıyor. Ben bu meseleyi Allah'a bağlayamadıktan, rızkın nereden geldiğini bilemedikten sonra ne olur? Ben artık ihsanı asıl merci bilirim. Veyahut bir yerde maaşlı eleman olsam, sürekli patronun verdikleriyle ben evime peynir zeytin aldığımda bunu Allah'tan geldiğini bilmediğimde asıl merci kimi bileceğim? O patronu bileceğim. Bunun neticesinde de Allah o kulları ayaklar altında ezdiriyor işte.
Risale-i Nur'da geçiyor. Karınca hırs ile çalışması neticesinde ayaklar altında eziliyor diyor. Çünkü yiyeceğinden fazlasını biriktirmeye çalışıyor. Arı ise insanlara hizmet ettiğinden baş tacı olarak geziyor. Neden? Balını sürekli insanlara ikram ettiği için Allah onu baş tacı halinde getirmişken karıncanın hırsını ayaklar altında kalmaya vesile ediyor. Etrafınıza bakın. Hırsı dünya ile belli başlı zahir nazarlarda güzel gözüken insanların, rica ediyorum girin bir de manevi hayatının nasıl cehenneme dönüştüğüne bakın. Bunun sebebinde rızıkla kulluğun çok ciddi bir bağlantısı var. Devam edelim mi okumaya?
Mesela koca bir ağacın ölmesi, onun bir nevi ruhu olan çekirdeğini onun yerine vazife görmek için bırakması, bir alimi hafizin hikmetli kanunuyla olması ve bir yavrunun rızkı olan süt.
Bak az önce ne oldu? Çekirdekten insanlara rızkın verilebildiğini gösterdi mi Allah? Gösterdi. Devam et.
Bir yavrunun rızkı olan süt memelerden gelmesi ve kan ve fışkı içinden çıkıp hiç bulaşmadan safi, temiz olarak ağzına akması, tesadüf ihtimalini kat'i bir surette red ve bir Rezzak-ı Alim-i Rahim'in şefkatli düsturuyla olduğunu gayet kat'i gösteriyor.
Biz birazcık kainatı güzel okusak Allah'ın rızık vereceğini delil delil anlayacağız ve rahatlayacağız. Kainata bak. Bu rızıkları veriyor, benim rızkımı asla ihmal etmez diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz bunu? Şimdi maçta adam kayıyor değil mi adamın ayağına? Hakem diyor ki şu kamerayı aç bakayım diyor. Açıyor. Adamın topa müdahalesiyle diğer futbolcunun onun ayağına girmesi arasında mükemmel bir zamanlama var. Hakem diyor ki zamanlama varsa bunda kasıt vardır, kırmızı kart diyor. Çocuğun dünyaya geliş anında annenin süt musluklarının açılması ve o çocuğun ihtiyacı olan bütün gıdaların, su da dahil, her birinin o meme musluklarından verilmesi. Neden diğer zamanlarda değil de tam bebeğin oluş anında? Demek ki burada bir kasıt ararım ben arkadaş. Bebeğin geldiği anda o süt muslukları açılıyor. İçeride profesör mü var? Hayır. Peki anne kendi şefkatiyle mi veriyor? Hayır, öyle olsa istediği zaman verebilir. Demek ki çocuğun anıyla sütün anını denk getiren şefkat sahibi başka birisi o muslukları o zaman da açıyordu. Tam o anda o bebeğe iyilik yapacağız diye süt yerine kebap yedirsek hayatına değil vefatına sebep oluruz. beş altı ay boyunca su bile içemeyen bir bebek düşün yani. Demek ki müdahale eden birisi var. Ve bu müdahaleyle bize bir delil sunuyor. Yarattığım herkesi kollayan benim. Hiçbir mahlukatımı rızıksız bırakmamın zerre kadar imkanı yok. Dünyaya geldik. Menü tam bize göre mi? Bize göre. Üzümler bize göre mi? Bize göre. Armutlar bize göre mi? Bize göre. Şeftalisi, kuzusu. Bugün ne konuştuk dışarıda? Biri dedi ya, babacım ya şu koyunda bir yüz gram olan bir et varmış. Öbürü ne diyor? Küşleme amca diyor. Bak tam sana göre ki orayı bile biliyorsun. Abi kuyruk yağı mı güzel, iç yağı mı güzel? Böbrek yağı mı fena, dalağın bilmem neresi mi fena? Allah Allah, her birinin tadına bakıyoruz ya. Yani bu pişme eylemi bizde olmasa koşan koyunu ısırıp yiyeceğiz yani. Öyle hakimiz koyun meselesine. Bir soru daha geliyor.
Bunca nimetin çeşitleriyle benim her bir çeşitten muazzam lezzet almam aynı anda mı? Aynı anda. Demek bu anı denk getiren de yine bir kasıt ararım. Nedir kasıt? Ziyafeti veren beni tanıyor. Yoksa böyle kasti bir şey olmaz. Şimdi mesela sen nefret ettiğin bir içecek olsa, frappuccino. Nefret ediyorsun. Ne zaman içsen kusarsın frappuccino. Ben de masaya koydum frappuccino, ne dersin? Bilmiyor musun? Bunu içtiğimde ben kusuyorum. Bilerek yaptım demez misin? Dersin. Ama şunu da dersin bak, bu adam hem bilerek yapıyor hem de beni iyi tanıyor ha dersin. Şimdi zıttını düşün. Midenle uyumlu bunca çeşit nimet var. Her birisinden de muazzam lezzet alıyoruz. Biri ekşisini daha fazla seviyor. Urfalılar acısını daha fazla seviyor. Birisi tatlısını daha fazla seviyor. Bir tanesi sarımsağı daha fazla seviyor. Çeçen kardeşlerimiz de var sarımsağı seven. Şimdi burada ne var biliyor musun? Her birimizin dildeki tat alma barkoduna göre ayrı ayrı nimetler verilmişse ve tam da benim canlılık faaliyeti esasında verilmişse ben burada bir kasıt ararım. Bu kasıtla birlikte insan başka bir soru daha sorar. Der ki, ya Rab tamam sen bu nimetleri veriyorsun ama ben biraz endişe ediyorum. Acaba bu nimetleri benden geri çeker misin? Ben nimetsiz kalır mıyım? Ben rızıksız kalır mıyım diye. Onda da yine kainat kitabını okuyalım mı? Biz günlük hayatta birçok şeyi okuyarak öğrenmiyor muyuz? Gazete okuyoruz, kitap okuyoruz, dergi okuyoruz. E bir de kainat kitabını okuyalım. Kainat da bir kitap. Şeftali üzerine yemek kitabı yazılmış mı? O zaman şeftalinin kendisi kitap olmaz mı hiç? Karpuzun üzerine tarif kitabı yazılmış mı? Karpuzun kendisi kitap olmaz mı hiç? Buğdayın üzerine nice kitaplar yazılmış mı? Buğdayın kendisi beni oku diye yazılmış bir kitap olmaz mı hiç? Tabii ki de onlara da bir kitap. Bir de onları okusak. Diyelim ki benim özel bir günüm var. Hayalhanem İstanbul'u açıyoruz.
Dört katlı mı altı katlı mı?
Kat kat. Sonra diyorum ki bak Fatih, o buram buram tuzu sen doğal veriyorsun o çiğ köfteye. Bak İstanbul'da çok davetlerimiz var. Sana bir liste vereceğim. Bu listeye göre yemek vereceksin bana. Şimdi yarın üç kişi gelecek diyorum. Üçü de farklı yemek yiyecek diyorum. O üçünün yemek listesini veriyorum. Biri makarna, biri çorba yiyor, biri de cacık yiyor. Versen bu listeyi bana yapabilir misin?
Yaparım abi.
Yaparsın, sıkıntı yok. Ya Fatih ertesi günde İstanbul'un, hayalhanemin hayırlı olsun on kişi gelecek. on kişi de farklı yemek istiyor. Biri kebap, biri ciğer, biri kuşbaşı. Versen bunu da zor mor da olsa yapar mısın?
Yani zor da olsa yaparım.
Değil mi? Zor da olsa ya abi ne yaptın on tane farklı yemek mi olur ya? Ama hadi senin için, senin güzel hatırına. Abe hayran, senin güzel hatırına. Çünkü Diyarbakırlı olduğun için o jargonu kullanman lazım. Ertesi gün bir geliyorum Fatih. Ne oldu Mehmet abi? Fatih. Ne oldu Mehmet? Fatih sorma. Fatih tam yüz bin kişi yarın hayırlı olsuna gelecek. Her birinin de tükettiği gıdalar birbirinden farklı. Buyur yüz bin kişilik yemek listesi. Ne yapacaksın?
Abi kaç katlıysa onun üstüne çıkıp aşağı.
<laughs> Hop, değil mi? Bir imkanı var mı? Bir restoranla, bırak restoranı, kabile bulsan kabile şefiyle anlaşsan yaptırabilir misin? İmkanı yok. Orduyu tutsan orduya bu kadar fazla çeşitli yemek yaptıramazsın. Peki şimdi kainatı inceleyelim. Karıncanın gıdası farklı mı? Kelebeğinki farklı mı? Senin mideninki farklı mı? Ceylanınki farklı mı? Tavşanınki farklı mı? Bir gün yine National'dan izliyordum. Denizin altında bilmem kaç fitte bir böcek yaprağı yiyor ve bu buna ağlıyor. Çünkü orada kasıt var ve orada o böceğe göre rızkı da birisi veriyor. Peki onun da rızkı farklı mı? Farklı. Kirpininki farklı mı? Farklı. Hücreninki farklı mı? Farklı. Amipinki farklı mı? Farklı. Her birisi farklı çeşit rızkını arzu ettiği tarzda bulabiliyor mu? Bulabiliyor. Şimdi temel soruya geliyoruz. Her biri bu farklı rızkını devamlı bir şekilde bulabiliyor mu? Bulabiliyor. Kainatta her bir mahlukatın farklı farklı rızıklarını devamlı bir surette yaratıp onun Midesine veren Allah seni beni aç bırakır mı be masum? O denizin bilmem kaç fit altındaki o böcekle o yaprağın buluşmasında kasıt var mı? Var. E benim yumruk kadar midem mi unutacak ya? İmkanı yok, unutmaz. Devam edelim.
Bu iki cüz'i misale bütün zihayat, ziruh kıyas edilsin. Demek hakikatte hem ecel muayyen ve mukadderdir, hem rızık herkese göre bir taayyün içinde mukadderat defterinde kaydedilmiştir.
Şimdi rızık herkese bağlı. Mukadderat defterinde kaydedilmiş mi? Halis'in boğazına bu kadar lokma çiğ köfte girecek. Yazılmış mı? Drejur ölene kadar bu kadar peksimet yiyecek. Yazılmış mı? Yazılmış. Sivaslı Murat tipinden utanmadan bu kadar lollipop yiyecek. Yazılmış mı? Yazılmış. Fatih Ünal şu kadar gram kimyon tüketecek. Yazılmış mı? İrfan bu kadar sarımsağı midesinde öğütecek. Yazılmış mı? Şimdi her biri yazılmış. Eskilerde bir adam kız istemeye giderken adamla ilgili bir soru sorarlardı. Ne iş yapıyor diye. Adam memur derse ne olur? Oo, baş tacı. Neden? Çünkü memur dediğinde devlet garantisi var. Doğru mu? Peki rızık dediğinde kimin garantisi var? Devletten daha büyük birinin garantisi yok mu? Allah Azze ve Celle'nin garantisi var. Ama sen hırs ile öyle doymaz bir hale geliyorsun ki yumruk kadar mideni doyuramayacak diye Allah'ı itham altında bırakıyorsun. Bizim Ecmel Vera biraz büyüse, mesela birinci sınıfa gidiyor olsa. Bir gün eve gelse Ecmel Vera, baksa evde de şu kadar yemek var. Yani bir iki kişinin zor doyacağı yemek var. Dese ki anne anne evde birazcık yemek kalmış. Sen bu yemeği bir yiyip beni aç bırakmazsın değil mi dese. Annesi ne der? Ayıp kızım ayıp der ya. Sen anneni tanıyamamışsın der ya. Ben yemem sana yediririm, içmem sana içiririm. Uyumam ama seni uyuturum. Üşürüm ama seni sıcak tutarım. Yazık ayıp der ya. Bir anneye böyle soru sorulur mu? Anne sen bunu yiyip beni aç bırakır mısın diye sorulur mu? Sorduğun anda o annenin şefkatini itham altında bırakırsın. Bir anne açlıktan ölür de yavrusunu, evladını yemeksiz bırakır mı? Bırakmaz. Peki o annenin şefkat damarlarını lime lime ören asıl şefkat sahibi Allah seni rızıksız bırakır mı? Bırakmaz. Sen hırsa girdiğinde Allah'ım dur şöyle yapayım da sen beni aç bırakma dediğinde bir yavrunun annesini itham altında bıraktığı gibi seni şefkati ile donatan Allah'ı itham altında bırakıyorsun. Yani haşa hakaret etmiş oluyorsun. Şefkat ile anne bebeğini aç bırakmaz da o annenin içerisine şefkati dolduran Allah kulunu aç bırakacak, öyle mi? Bu ne ağır bir itham oluyor değil mi? Anne bebeğine su verir, süt verir, yemek verir, erzak verir. Aslında bunları vermez. Ne verir biliyor musun? Şefkat verir. Yani annenin bu yaptıklarının her birisi neydir? O şefkatin tezahürüdür. Aslında anne peynir yedirmez, şefkatini yedirir. Gece üstünü örtmez, şefkatini örter. Biz Allah'ı tanısak, hakkıyla bilsek, yani bizim esas problemimiz burada Allah'ı tanımadığımızdan problemler yaşıyoruz. Ve iş maalesef intihara kadar gidebiliyor. Biz Allah'ı hakkıyla tanısak anlayacağız ki Allah ne veriyorsa aslında bize şefkatini veriyor.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.